İkimizin de sesini kaydediyor.
Aa,
<laughs> Bu şekilde dersleri takip etmiş olursun. Şimdi ne diyor soruda? Mesela yukarıdaki BC 8 santim, ABC 40 santim. Şimdi bunu böyle taşıdığında burası 40 santim, burası 8 santim. Bu kısmı biz cetvelle ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Doğru mudur?
evet.
Ama şu kısım cetvelle ölçümlü değil. Yani bu mesafeyi biz şuraya kadar da almış olabiliriz.
Yani belli değil.
Yani fikir miyiz? Tabii tabii.
Hı hı.
Buraya kadar da almış olabiliriz. Değişiklik arz etmiş oluyor. Şimdi diyor ki BAC 60. BAC neresidir? Dikkat edersen bu parçayı çizdiğin zaman şu A yukarıda vermemiş ama baskı hatası olmuş, yukarısı A.
A'yı vermemiş hocam. Ha, bu A oluyor.
Şimdi sen A'yı burada çizebilirsin. A ihtimaldir burada çizebilirsin. A ihtimaldir burada çizebilirsin. Bunu 60 derece verdiğinde dikkat edersen çok çeşit üçgen karşımıza çıkabilir.
Evet.
Hareketli bir kenar ortaya çıkabilir. Hareketli kenar çıktığından dolayı tek bir üçgen elde etme şansımız yok. Demek ki bu seçenek gitti.
Tamam.
Şimdi bize diyor ki diğer parçaya baktığımızda 8 santim, AB 5 santim. Şimdi burası 40 olduğu için bu açı ölçerden belli. Artık bunun bir sınırı var. Kaç santim? 5 santim. Burası kaç? 40.
40.
Şimdi açı ölçerle belli, cetvelle belli. O zaman şu noktayı ancak ve ancak bir sefer birleştirebilir.
Birleştirebilirsin.
Başka da üçgen oluşmayacaktır. Demek ki iki seçeneği bizim için doğru. Zaten birleri ne yapıyoruz? Soruda eledik mi? 3 seçeneği de ortaya kalıyor.
Geriye o kalıyor.
Ama konuyu öğrenmek açısından BCA 80. Şimdi bu parça belli. Şu parçanın artık uzunluğu ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Burası 40. Yani bunun 80 derece olması durumunda sabit bir açıdır.
Evet.
Yani bunun başka bir seçeneği söz konusu değil. Bunu artık nereye getirmişsek getirelim, bunu da oraya götürüp birleştirmemiz gerekir.
Aynen.
O yüzden ne söz konusu? Bir tane üçgen söz konusu. Şu uzunluk belli olmasaydı burada tabii hareketlilik söz konusu olur.
8 demiş.
Orada da yanlış olurdu.